Bir dönem yayınlanan Fatmagül'ün Suçu Ne isimli dizide hayat verdiği Mukaddes Yenge rolüyle milyonlarca kişi tarafından tanınan oyuncu Esra Dermancıoğlu katıldığı bir programda özel hayatıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova'da Behice karakterine hayat veren oyuncu, sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme geliyor. YouTube'da yayınlanan Buralarda Neler Dönüyor Bir Bilsen programına konuk olan isim, cinsel yönelimini sorguladığın dönem oldu mu sorusuna "Heteroyum ben, çok seviyorum. Lisede böyle konuşurduk çok, sorgulamama bile gerek kalmadı. Erkek doğasını çok seviyorum, bir de fiziksel olarak çok güzel buluyorum. Köküne kadar heteroyum" yanıtını verdi. Geçtiğimiz aylarda Seren Serengil ve Bircan Bali'ye sinirlenip ağzına geleni sayan ve adını Hakan Sabancı ile duyuran Aygün Aydın hakkında sosyal medya hesabından Türk milletine yönelik hakaret içerikli paylaşımlar yaptığı gerekçesiyle yürütülen soruşturma tamamlandı. Savcılıkça hazırlanan iddianamede Aydın'ın Türk milletini alenen aşağılama suçundan 2 yıla kadar hapsi istendi. Bu kararın ardından paylaşım yapan Aygün Aydın, "Param yok, eskort olacağım" diyerek yardım istedi. Aydın sözlerine şöyle devam etti. "Ben iyi değilim, yardıma ihtiyacım var. Vekaletname verdiğim 3 avukat tarafından dolandırıldım. 3 kere hapse girdim. Yapılan karalama haberler yüzünden iş yapamıyor ve para kazanamıyorum. Elimde olan birçok şeyi yok pahasına sattım. Param yok, avukatım yok, ailem yok. Ben bunları gerçekte Türk milleti kurum ve organlarına söylemedim. Magazin camiasına söyledim. Süreç için avukata ihtiyacım var. Avukatların parasını ödemek için ne yazık ki eskortluk yapmak zorunda kalacağım bu gidişle. İlk hapse girdiğimde psikolojik olarak kendimi bir süre toparlayamadım ve intihar etmeye çalıştım. Eğer beni tekrardan hapse atma kararı çıkarırsanız bu sefer bunu geri dönülmez bir şekilde yeniden yapacağım. Kendimi savunmasız, kimsesiz ve çaresiz hissediyorum. Sesimi duyun ve bana yardım edin."
4 yıl önce dünya evine giren Azra Akın Atakan Koru çiftinin oğulları Demir 3 yaşına bastı. "Çocuklar benim en hassas ve duyarlı tarafım" diyen Akın, oğlunun doğum gününde ailesiyle birlikte objektif karşısına geçti. Atakan Koru'yla 2017'de nikah masasına oturan model ve oyuncu Azra Akın, 2018 yılında ise oğlu Demir'i kucağına almıştı. 2002 Dünya Güzeli önceki gün 3 yaşına basan oğlu için aile arasında gerçekleşen sürpriz bir kutlama organize etti. Partide eşi ve Demir'le birlikte objektif karşısına geçmeyi de ihmal etmeyen Akın, o anları Instagram hesabından yayınladı. Ünlü isim gönderisine "Canımız oğlumuz 3 yaşında" notunu düştü. Bir hayli neşeli oldukları görülen Akın ve ailesinin o anları takipçileri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Akın daha önce "Çocuklar benim en hassas ve duyarlı tarafım. Çocuk denince akan sular duruyor" açıklamasını yapmıştı. Masumlar Apartmanı'nın başarılı oyuncuları Merve Dizdar ve Ezgi Mola, 9 Ayaklı Gazete ödül töreninde muhabirlerin sorularını yanıtladı. Hakkında çıkan estetik yaptırdığı iddialarına cevap veren Mola, "Estetik yaptırmadım, yaptıran insanlara saygı duyuyorum. Oyuncu olmasaydım kesin çok fazla estetik yaptırırdım" dedi.
Hemen biraz sizden bahsedelim. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? Uzun zaman oldu görmeyeli.
Valla bildiğiniz gibi dizi çekimlerindeyiz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Benim çekiyorsun.
<laughs>
Aa, gerçekten mi? Yok. Hatta evde çok açık söyleyeyim.
Benim niye haberim yok?
Evde şunu konuştuk. Ben oyuncu olmasaydım kesin çok estetik yaptırırdım dedi. Ben severim çünkü. Yani yaptıran insanlara çok saygı duyuyorum. Herkes istediğini yapabilir. Ama ben estetik yaptırmadım. Yani.
Buradayız. Doğum günü için.
Aşağıda daha büyük pasta var.
Yok yok, teşekkür ederim. Bu bana yeterli.
Evet.
Evet. Güzel bir gece ve gecenin en muhteşem çifti diyebilir miyiz? Son dönemlerde çok konuşuluyor.
Öncelikle oy veren herkese. Fakat böyle önemli, kıymetli ödüllerin arkasında hep kocaman ekipler olur. O yüzden yapımımıza, yönetmenlerimize, senaristlerimize, oyun arkadaşlarıma ve A'dan Z'ye tüm Masumlar Apartmanı'na geliyor bu ödül. Çok